Ee, iptal edilen bir rezervasyonda, ücretli iptal edilen bir rezervasyonda komisyon ve kickback hesaplanmamış. Ee, bunun hesaplanmasını nasıl sağlayabiliriz? Şimdi bu bizim e, kontratımızdaki bir ayar ile ilgilidir. Şimdi burada bir örnek NoShow, yani komisyon e, şey politika ücreti basılmış olan cezalı bir iptalde komisyon ve kickback göster dediğimde burada komisyon tutarını hesaplanmadığını görürsünüz. E, çünkü bizim kontratımız, mesela hangi kontratımız? Tatil sepeti kontratımız. Buradan giriyorum içerisine. E, burada komisyonlar kısmında yüzde on beş komisyonum var. E, fakat demişim ki komisyon hesaplamasına politika ücretlerini dahil et. Burası açık değil. E, o yüzden dahil etmemiş. Eğer dahil et dersem ve bunu ben kaydedersem, şimdi buradan e, yeni bir rezervasyon oluşturdum. Kaydet halinde ve iptal et seçeneğine tıklıyorum. E, şuradan politika ücreti basmasını istiyorum. E, bu şekilde kaydediyorum. İptal ediyorum. Bu NoShow iptal edildi. Ee, şimdi komisyon ve kickback göster dediğimde bakın komisyon tutarının hesaplandığını görürsünüz. Ee, onun ayarını da e, buradan yapıyoruz. Yani komisyon hesaplamasına politika ücretini dahil et dersem e, cezalı iptallerdeki o cezadan komisyonu da kesmiş oluyorum.